Dünyadaki kargaşa, kaos devàm ediyor. Peki devàm ettiren kim? İnsanlık düşmanları. Biliyorsunuz son üç yüz yılda özellikle bilim ve teknolojide ilerleyen Avrupa, yani sanayi devrimini gerçekleştiren Avrupa, o feodal yapıdan liberalizme sermaye artırarak geçmeyi becerdi. Asyalı toplumlar bunu beceremediler biliyorsunuz. Çünkü acımasız feodalizm Asyalı toplumlarda yok. Avrupa bilahare liberalizme, liberalizmle beraber sanayi devrimini gerçekleştirdi. İşte büyük gemiler yaptı, büyük birlikleri büyük gemilerle istedikleri yerlere ne yaptılar? Kaydırdılar, kanalize ettiler, yönlendirdiler. Nihayetinde Birinci Dünya Savaşı'nın artık hedefinde kim vardı? Hasta adam dedikleri Osmanlı Cihan Devleti. Devleti Ali Osman vardı. Yani büyük Türk İmparatorluğu vardı kendi tabirleriyle. Karşımızdaki o şer güçler, yani başta İngiltere olmak üzere, şimdi İngiltere'nin yanında kim var? Amerika'da var biliyorsunuz. Bütün pislikler, alçaklıklar ve insanlık düşmanlığı, bütün işler onların altından çıkıyor. Zaten sermayelerini onlar kanla tamamlıyorlar. Churchill ne demişti? Bizim için bir damla kan, bir damla petrole eşittir demişti. Bakın bu insanların, yani bu barbarlığın insanlık seviyesi bu kadar değerli dostlar. Dolayısıyla buradan, yani batıdan, batı değerlerinden medet ummak yerine kendi insanlık değerlerimizi, kendi inancımızı doğru analiz ederek ham yobaz kaba softanın elinden toplumu, dinimizi kurtarıp, yani gerçek dindarlık, töreyle, terbiyeyle geçmişte olduğu gibi bir araya gelirse, işte gavurun kayıp aydınlanma dediği o büyük düşünceyi de oluştururuz. Fen ve teknolojide de büyük gelişmeler gösteririz. Değerli dostlar, biliyorsunuz Trump'la, Trump'la Amerika Başkanı Trump'la Rusya Devlet Başkanı Putin Alaska'da bir görüşme yaptılar. Görüşmede bin dokuz yüz kırk ikide ben de Mesut Hakkı Caşın Hoca paylaşmış, yeni öğrendik. bin dokuz yüz kırk ikide Amerika Hitler'e karşı ittifak için e, ödünç ve kira anlaşması ile Sovyet ordusuna, bakın dikkat edin, sekiz bin savaş ve nakliye uçağı vermiş. Bak bir, iki, üç, dört, beş değil. Türkiye'nin ne kadar şu anda uçağı var? Onun en az dört katı, beş katı uçak vermiş. Putin de burada ölen Sovyet pilotları için ne yapmış? Çiçek bırakmış. Ondan sonra ben de şöyle düşündüm. Acaba Çin'e karşı da benzer bir müttefiklik için Trump Putin'i ikna etmiş olabilir mi? Tabii nihayetinde görüşme bitti. Ukrayna'daki kavga, yani Ukrayna'yı yine Batı işte kullanmaya, Ukrayna-Rusya savaşında taraf olarak ne yapıyor? Devam ediyor. Burada bu coğrafyada en büyük eksik ne? Biziz. Büyük ve güçlü Türk milleti. Bakın bu kadar çevremizde bu kadar çok şey dönerken, bu kadar çok düşman organize olup üzerimize gelirken, etrafımızda bizi kuşatırken ve bunu çok bariz olarak yaparken bizim hala milli bilincimizi oluşturamamış olmamız, bin yıldır bu toprakta büyük kavimler göçü vesaire olmaksızın aynı dedelerin dölleri, evlatları olarak yaşıyor olmamıza rağmen milli kimliğimizin sürekli olarak kayboluyor olması anlaşılabilir değil ve affedilemez.
İsrail'i biliyorsunuz. İsrail'i bağrımıza, bu coğrafyada bağrımıza kim soktu? İsrail hançerini Amerika, İngiltere. Ondan sonra. Şimdi yani Çin'e karşı tabii Çin yükselen bir değer, yükselen bir güç, ekonomik güç. İşte Doğu Türkistan diyoruz. Evet, orada bir sıkıntı var. Çin'de sadece Doğu Türkistan'da Türkler Müslüman değil. Ayrıca yüz altmış milyonun üzerinde Müslüman Çinli de var. Yani düşünün. Bu arada Çin'de tartışılan şeylerden biri Türk soylular. Bakın bunlarla ilgili maalesef bizim ne bilim adamlarımız çalışıyor, ne film adamlarımız çalışıyor, ne kimse çalışıyor. Yani Çin yükseliyor ve biz burada Çin, Rusya, belki önümüzdeki yıllarda Hindistan, Amerika, İngiltere, Avrupa Birliği, işte bu denklemler içinde daha aktif nasıl oluruzla ilgili bir kaygı üretmiyoruz. Bizim derdimiz varsa yoksa işte Türklü, Kürtlü bilmem neydi vesaireydi. Şimdi Ahlat'ta ondan sonra yetmiş iki tane Ahıska Türk'ü aile yerleştirilmiş. Buna iki bin on altı yılında işte DEM Partili bir milletvekili o zaman soru önergesi vermiş. Ya bu öyle bir paylaşıldı ki bir anda sanki bu soru önergesi yeni verilmiş gibi. Değerli dostlar bakın. Özellikle Batı'da ve belli çevrelerde bir Kürt düşmanlığı oluşturulmaya çalışılıyor. İnanın P K K dağda Mehmetçik'le çatışırken böyle bir düşmanlık oluşmuyordu. İlginç bir şekilde. İşte daha önceden de biliyorsunuz işte birisi bir yazı yazmış. İstiklal Harbi'nde Yunan-Kürt İttifakı falan filan. Ya bu kadar kansız, bu kadar alçak. Yani insan nasıl olabilir anlamak mümkün değil. Ve bu yazılar da paylaşılıyor. Yani hiç mi milli bilinciniz yok sizin? Bu doğru olmayan, bu yalan haberleri yayanlara karşı hiç mi vicdanınız yok sizin? Şimdi bu olay iki bin on altı yılında olmuş. Yeni bir şey değil. Ondan sonra tabii bu affedilebilir bir şey değil. Nihayetinde şu, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti ondan sonra bir, yani bir işgal devleti değil. Bu ondan sonra hep beraber, ondan sonra bu coğrafyanın insanları işte Türk'ü, Kürd'ü hep beraber bu cumhuriyeti hep beraber kurduk dedelerimizin ondan sonra her cephesinde kanı var, teri var, emeği var. Biliyorsunuz bir de bir şey çıkmıştı biliyorsunuz işte Çanakkale'de Kürtler yok. Ya arkadaş Doğu Anadolu'da milis hareketleri, milis kimlerden oluşturuldu? Yani Kars'ı, Erzurum'u, Kahramanmaraş'ı, Bitlis'i, yani bu coğrafyada kimler savaştı? Yani bunu artık yapmayın lütfen. İnsanlara karşı böyle sinsi bölücülüklere alet olmayalım. Değerli dostlar, özellikle bu Ahlat'ta bizim Ahıska Türklerinin ile ilgili bir şey söyleyeceğim. Bakın Nursultan Nazarbayev'in Balalık Çağımın, Çocukluk Çağımın Gökyüzü diye bir film var. Stalin denen namussuz bütün Kafkasya'daki Müslüman Türkleri, Kürtleri Kazakistan'a, Özbekistan'a sürüyor biliyorsunuz. Başka onlarla beraber bakın Urum Türklerini de sürüyor. Azer, Azerbaycan Türklerine Türkken Azeri yazıyor. Bu Urum Türklerine de Rum biliyorsunuz bunlar. Grek yazıyor, bak dikkat edin.
Onları da sürüyor bunlarla beraber. Orada filmde o kadar güzel işliyor ki Kazak, kaza derdini anlatıyor Ahıska Türk'ü. Ahıska Türk'ü dinledikten sonra tabii Kazak Türk'ünü anlıyor. Diyor ki bir dakika, bu aile kardeşlerimiz, bizim komşularımız Kürt. O diyor sizi anlamadı, ben ona diyor Kürtçe söyleyeyim. Bakın Kazakistan'dan bir anekdot. Şimdi o Ahıska Türk'ü ile beraber o Kürt kardeşi, ikisi de kardeş nihayetinde Turan halkı. Şimdi Ahlat'ta beraberler ama P K K'nın çizgisinde ihanet içindeki bir kadın soru önergesi veriyor. Ahlat'ta Ahıska Türk'üne tahammülü yok. Bunlar affedilir şeyler değil. Onun dışında biliyorsunuz Eruh ve Şemdinli'de bin dokuz yüz seksen dört yılında on beş Temmuz'da baskın yapıldı biliyorsunuz. Bu baskının yıl dönümünün bazı yerlerde havai fişeklerle kutlandığını öğrendik. Bu da kabul edilebilir bir şey değil. Yani devleti nihayetinde biz, bu devlet bizim devletimiz, bu devleti milli bir bilinçle bir arada ne yapmalıyız? Tutmalıyız. Ve yine son dönemde bu özellikle bakın, Kürt düşmanlığı yapanlar kesinlikle masum değil. Tıpkı yirmi sekiz Şubat'ta ondan sonra dindar insanları sözde dinci avıyla baskı altına alıp FETÖ'nün başka kesimlerin kucağına itenler ne yaptılar? Bakın Erbakan hocamın tahterevalli oyunu gibi. Şu anda da benim Kürt kardeşlerimi P K K'nın ve zalim Apo'nun kucağına kimse itemez ve sizler de bir Kürt düşmanlığı körükleyerek buna çanak tutamazsınız. Bakın dünya, dünya etrafımızda büyük bir kavganın, mücadelenin içinde. Allah aşkına artık gözünüzü açın. Bunun artık Türk'ü, Kürdü vesairesi yok. Biz hep beraber tek, tek yumrukuz, aynı milletiz, aynı kanız, aynı vicdanız. Ya buyurun kurmançlaşmış işte Seyit ama Seyit Ahmet Arvasi'nin Türk İslam Ülküsü'nü okuyun. Ondan sonra Diyarbakırlı Ziya Gökalp'in Türkleşmek, İslamlaşmak, Muasırlaşmasını, Türkçülüğün esaslarını okuyun. Yine son Ziya Gökalp'in cümlesiyle kapatacağım. Ne diyor? Nerede Kürdü aradıysam Türk'ü buldum. Bir Türk ki Kürdü sevmiyor. Bilin ki, bilin ki Türk değil. Bak Türk olmanın şartı, şartı Ziya Gökalp'e göre Kürdü sevmek. Bir Kürt ki Türk'ü sevmiyor, bilin ki Kürt değil. Demek ki Kürt olmanın şartı da Türk'ü sevmek Ziya Gökalp'e göre. Dolayısıyla bütün oyunlara karşı tek yürek olma zamanı. Okuttuğumuz gençler, Kürt gençleri üniversite okumuş, lise okumuş, maalesef Kürtçülüğün, bölücülüğün oyuncağı oluyor. Ya soruyorum size, milli eğitim, üniversite, YÖK, ne yapıyorsunuz siz Allah aşkına? Herkes titresin ve kendine gelsin. Dünya büyük bir kanın, gözyaşının içine doğru itiliyor. Biz buradan güçlü, etrafımızla beraber büyük çıkmalıyız. Kalın sağlıcakla.